Evet arkadaşlar, Survival serimizin yepyeni bir bölümü. <laughs> Aradan bayağı bir zaman geçmiş olmasına rağmen geri döndük arkadaşlar, biliyorsunuz yani bu seriye devam edeceğimi söylemiştim. Ve babalar, yani şimdi siz arkadaşlar biliyorsunuz Ruh S M P'ye falan katıldık ama yani şimdi insan şerefi için yani
İnsan para için, itibarı için satar mı ya?
Yani o yüzden devam ediyoruz şu an arkadaşlar. Tek başıma değilim. Elif ablayı da Survival dünyasına çektim. En son hatırlarsanız bu evi yapmıştım. Şu an sese çağırıyor beni. Birazdan gideceğim sese. En son neler yaptık onlara bir bakalım. Yani hiçbir şey hatırlamıyorum arkadaşlar yani. En son odunlarımız buradaymış. Tabii şimdi Ruh S M P'deki ev kadar olmasa da onu da gerçi yarım bıraktık ama olsun. Yani kesinlikle Ruh S M P'den kovulduğum için şu an bu, burada değilim. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Yani son illegal olaylardan sonra birazcık adımız çıkmış olabilir. Önce şunu kesin Ruh S M P'nin ajanı bu, bu, bunu neyse tamam. Şimdi ben Elif ablaya doğru gidiyorum arkadaşlar. Elif abla herhalde ki oradaki köyde doğdu. Yani biraz çiçek götüreyim ablama ya. Neden tekrar bu seriye devam ediyorum arkadaşlar? Ruh S M P'de çok fazla birebir konuşamıyorduk. Bunda birazcık daha birebir ilerleyebiliyoruz. O yüzden hani size de etkileşime geçmek açısından bu seriye devam etme kararı aldık. Yani ben aldım. Elif ablanın çok haberi yok. Acaba orada ne yapıyor? Çok bir fikrim yok. Şöyle bir eve park edeyim de bir sese gideyim arkadaşlar. Ne yapıyorsun? Ne yaptın bakayım? Az önce videoya girmiştik Elif ablayla birlikte. Bir sürü şey yaşadık.
Aha.
Komik anılar bilmem neler falan. Ama videoda yok. Artık Elif ablanın yayınını tekrardan izlersiniz onları. Şimdi Discord kapandığı için Skype'tan oynuyoruz. Skype'da ekran alıntısı yapmama izin vermiyormuş Nvidia'dan. Onu öğrenmiş olduk. Şu an O B S'ten kayıt alıyorum. Umarım kalite iyi olur. Bilmiyorum, emin değilim. İlk defa O B S'ten kayıt alıyorum. Evet, buraya bir sandık odası yapılmış. Gelir gelmez bir sandık odası.
Bir, iki, üç, dört.
Mükemmel ya.
Suyun var mı? Kovan var mı? Kova kova.
Abla ben gideyim eve alayım mı o kovaları bilmem neleri, yani eşyaları taşıyalım buraya olmadı ya.
Evet lütfen. Su koyacak yeri de ayarladım.
Evet, Ruh S M P'den kovulduk. Köyümüze geri döndük. Sanki birazcık yüzsüzlük gibi oluyor dönüşüm falan ama.
Olsun be.
Bu arada şaka, Ruh S M P'den kovulmadık, onu yanlış anlaşılma. Yayındayız bir yandan da. Böyle bir farklılık olsun dedik hani.
Benim meşalelerim bitiyor.
Neyse arkadaşlar, burada bir canımız yok gördüğünüz üzere. Full canlıyız. Bakın sunucunun farkı. Hadi buradan bulsunlar bizi.
E, mümkün değil bulmaz. Hadi.
Hadi bulsunlar bizi buradan.
Hadi bakayım.
Hadi Ruh S M P'dekiler gelsinler bulsunlar bizi.
Çok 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 zor.
Hadi bakayım. Oha, gök kuşağı çıktı, çok güzel.
Aa, gökkuşağı. Ben ilk defa görüyorum.
Aynı anda görmüş olmamız.
<laughs> Ben ilk defa görüyorum.
<laughs> Elif abla harbiden masum köylü şu an ya.
Bir, iki, üç, dört.
Az önce moralim falan o kadar şey konuştum. Bakın arkadaşlar, ben buraya ikinci gelişim şu an köye. Şurada konuştuklarımın hepsi gitmiş. Sıfır yani, yok, kaydı, kaydı yok direkt.
Ya bunu niye bir geri koy?
Yani Elif ablayı trollemiştim o kadar.
Asimetrik yapmışlar.
Onlar da gitti kayıttan. Ne kadar da şaşırmıştın oysa ki. O tepkin bayağı izlenecekti mesela yani.
Üf ya. Ya bu, bu ne biçim bir köy? Ben bu köyü hiç sevmedim. Bir an önce buradan server spawn'a gidelim. Ama server spawn da çok şey. Oraya nasıl bir farm yapacağız bilmiyorum yani.
Ama yani eğer ya bence başarabiliriz. Abla bence sen bu işi başarabilirsin. Bak kolayı herkes başarır. Önemli olan zoru başarmak. Bence bu işi ya kesinlikle ben seriyi devam ettirmek için ya, ondan değil yani.
<laughs>
Sadece senin başarabilmeni görmek istiyorum, o yüzden yok. Ama buranın da güzellikleri var.
Ortam
Doğal güzellikleri. Ama ben nasıl çıkacağım oraya? Dağın altında köy şey var. Okçu okçu masası var.
nedir şunu?
Lazım mı? Alayım.
Aa lazım tabii. Al al al. Yok şey yapıyoruz, çubuk satıyoruz ama çubuk kim satacak ya?
Madenleri bir sandığa koydum.
Geliyorum.
Bak lav kovasıyla su kovalarını da oraya koydum.
Yavaş yavaş.
Şimdi taşları altındaki sandığa koyuyorum.
Aa
Kumlar mumlar falan var, onları da koydum. Böyle koydum. Odunları da böyle koyuyorum. Hadi bakayım. <laughs> Odunların arasına bir de çakmak koydum.
tamam ya.
Abla buraya mı ya cidden?
Ha, geçerken toplarız.
Ya abla Allah aşkına ya. Kocaman yer var bir sürü. Gerçi daha hepsi ama. Ya ben bu köyde gezdim. Bir sürü yeri vardı bu köyün ya. Ben bunu anlamıyorum.
Ama çok absürt köy ya. Yolda yürüyemiyorum ki.
Hani köylülerimiz ne oldu bizim? Bizim köylülerimiz vardı ya. Köylü milletin efendisiydi hani, ne oldu ya? Aa, köylü köylü geziyorlar bunlar.
Köylü ben birkaç tane hapsettim.
Şimdi planlarımızın arasında neler vardır acaba?
Ee,
Bir şeyler yapabilir miyiz artık?
bence yemek problemini çözüp köylü çoğaltıcı yapmamız lazım. Ama köylü çoğaltıcıyı spam bölgesine mi yapalım? Bence spam bölgesine yapmalıyız. Oraya, oraya köylü taşımamız lazım o yüzden. İki tane.
Tamam.
Onun üzerinde bence.
İki tane gönderebiliyorsun tekneye. İki tane bindiririz iki taneyi tekneye. Bir tekneye. Bir kayış bağlarız. Buradan yoldan götürürüz oraya yukarı doğru.
Ya kayış bulmak mesele işte yani.
Ama sıkıntı şu. Yükseltiyi nasıl ayarlayacağız? Tam yüksekliği tam eşit değil.
Boş ver yükseklik. Dümdüz oraya yaparız ya.
Allah ben bekle, ben senin toprağın yetmez oraya. Yeter mi?
Senin paran buradan geçmez. Yetmeyebilir tabii ki de.
<laughs> Demir harcamak istemiyorum.
<laughs>
Taştan yapayım.
Yani cam daha çok lazım. Et, ölmesinler diye etrafını da kapatırız.
Evet. Ben toprak kazmaya giderken sen bunları yazabilirsin. O neymiş lan öyle? Aa, ben orada totem yapmışım. Ne alaka?
Şey bölgeye girdim ben bu arada. Claim'e kadar çektim yani.
Hmm. E ama tam ortalara falan yapmayacağız. Böyle köşeye falan mı yapacağız kuş çoğaltıcı?
Köşe köşe olsun. Önemli değil. Bence köşede dursun.
Onları taşıması var bir de evlere falan. Bir de gece oluyor.
Taşıyarı taşı.
Toprak lazım mı da?
Yok gerek yok.
Tam bir şey hevesleniyorum. O şey lazım olmuyor ya.
Ya bölgeye girdim. Yani tabii ki sağına soluna ya dümdüz karaya bağla direkt sen onu.
Bir karara bağlayalım bunu.
Çünkü adamı yani şey yapacağız çünkü sonuçta taşıyacağız onları yani raylı sistemle.
Bu niye sarı burası?
Çünkü tekne gitmeyecekti yoksa.
Yeşilde.
Oradan bağladık ya.
Ben neden bunu koyamıyorum? Sarının yanına aa koyam.
Oo, olmuyor mu?
Niye böyle bir şey?
<laughs> Geçmiş olsun.
Niye böyle bir şey abla bu ya?
Ne yap biliyor musun? En sondaki bloğun üstüne blok koy. Sonra o değişmiş olur. Onu kırıp yo devam et.
Çok saçma ama.
<sighs> That's Minecraft.
Kayışla onları çekerken yukarıları da çıkartabilir miyiz acaba? Kopuyor mu ip?
Kopuyor.
Yok be, kopmaz, ne olacak?
Hele bir dene.
Tamam da o köylü gel nasıl gelecek acaba buraya? Çok merak ediyorum. Neyse ben Arda'yı aldıracağım buraya ya.
Şuraları bir aydınlatayım ya.
Arda'yı ben buraya bir... Böyle olmuyor. Gerçi Arda da hiçbir işe yaramıyor. Son zamanlarda çok şımardı ya. Hiç kölelik mölelik yapmıyor. Bu nedir arkadaş? Kölelerin hakkı mı olur ya? Neymiş? Çok yoruluyormuş. Neye yoruluyormuş? Sen kölesin, çalışacaksın. Bizim zamanımızda köleler okula gitmiyordu. Bu okula gidiyor. Böyle köle mi olur ya?
Yani gittik yani gitmedik değil.
Sen köle değilsin ki abla, ne alakası? Topraklarımızı koyuyoruz. Ben köp otoyolu genişlettim abla. Buradan rahat rahat artık. Hatta istersen üç şerit de yapabilirim yani. Daha geniş bir şey olsun istersen.
Yok gerek yok. E, kadar.
Aa, sandığı açık bırakmışsın.
Nasıl ya?
Bayağı bildiğin açıktı. Aa burada.
Ya B on iki eksikti işte.
Aha burada. Burada benim. Aha da burada çalışma masam vardı. Onu bir, biri almış.
Ben aldım çünkü orada bir tane zaten var.
<gasps> Ya hayır o kadar. Neyse artık mecbur hepsinden kürek. Bazen yanlışlıkla bir tane kürek yapmak isterken on tane kürek yaparsın ya.
Ay ay. Tabii estağfurullah.
Yaparsın ya abla hani yapılır yani bu hatayı bir tek <laughs> bu gerizekalı bir tek ben yapmıyorum.
Yaptın mı yoksa?
<laughs> Yapılıyor değil mi bu hata? Bir tek ben yapmadım.
He.
<laughs> Lütfen ben yapmamış olayım sadece.
Benim başıma gelmedi.
Ne demek gel? Hatırlarsınız bu eşeği arkadaşlar. İlk bir az önce bununla alakalı konuşuyordum ama ya, şey gitti, kayıt kapandı. Evet bu eşek artık Elif ablanın eşeği arkadaşlar. Onu sahiplendi. İlk bölümden hatırladığınız bu eşek.
Tabii ki.
Aa, bal peteği var. Bal yeri.
Güzel lazım olur. İpeksi bulursak bir gün.
Taşırız.
Evet, ipeksi bulursak bir gün arımız olabilir arkadaşlar. beş kilo bal yüz lira. Belki Ramazan'da ben de yayın açabilirim abla. Öyle bir niyet geldi içimden böyle bir anda böyle.
Hayır, hayırlısı.
Sanki bir survival serisi yapıp bir dünya açarız ya da modlu bir şey yaparız belki.
Yani benim dünyalarımın nasıl geliştiğini az çok biliyorsun yani. Ben göstermişimdir sana.
Yani o tarz bir şey ama böyle yayında oynamalık. Böyle her gün gireceğiz işte böyle geceleri saat. Ama sen bilmiyorum o zamanlar müsait olur musun sahura kadar falan.
Gençliğimde oluyordum da şimdi çocuk baktığım için zor yani.
Ya o da büyüyemedi gitti çocuk da abla. Biraz büyüsün artık, kendi kendine baksın yani <laughs> bence.
<laughs>
Bilmiyorum ama bence artık ayaklarının üzerinde durması gerekiyor.
Kıyamam ya.
<laughs> Yatma saati geliyor, ben hala burayı yapamadım.
Koyun yok mu burada?
Abla oraya mı yapacağız?
Neden olmasın? Bence olur.
Abla ama oraya yolun ortası ya. Allah aşkına ya.
Ya yolu yolu onun için çektim zaten. <laughs>
Abla biraz da ileri gid yapamadın mı? Buraya ben otoyol yapacaktım ya. Neyse tamam.
Otoyol yapacaksan. Tamam canım şunu kırarız şuradan alırım ya.
Ne, ne yok yok tamam hadi yap hadi.
Yana şuraya alırım biraz.
Neyse yap hadi tamam, ben ona bir düzen yaparım.
Ya tamam dümdüz yol ya no problem ya.
Ya tamam abla tamam ya. Sen benim bütün planlarımı bozdun ama neyse hadi neyse hadi.
Allah Allah uyum sağlarım diyorum.
<gasps> Ölüyordum abla.
Ablaya laf edilmez. Öl.
Az kalsın. <laughs> Taş oluyor.
Öl. Taş olursun. Öyle işte.
Aa demir bu. <laughs> Abla baksana şuna. <laughs> Şunun üzerine düşsem muhtemelen ölmüştüm. Ama hem de acı çekerek, acı çekerek bir ölümdü.
Hmm.
Ama bakamazsın değil mi buraya sen şu anda? Neyse yayın izlersin videoda.
Yani tahmin ettim dripstone'lar vardır muhtemelen.
<laughs> Ya bu çok acı verici bir ölüm değil mi şunun üzerine düşmek ya?
Tamam buradan buradan yol geçiyorsa buraya cam koyayım.
Alalım arkadaşlar, ne olur ne olmaz. Üzerine düşeriz düşeriz falan. Bu neymiş? Aa, mağara buldum.
Maden, maden.
Maden buldum maden. Maden maden.
Maden buldun maden. Aa bu ne? Kısaymış bu ağaç ya. Neyse. Ama bu ağaçlar hemen pıt diye dökülmesi lazımdı. Lütfen bir fast leaf decay istiyorum. Ben alışık değilim böyle normal normal şeyler oynamaya.
Sen birazcık herhalde hileli seviyorsun.
Modlu seviyorum diyelim. Allah'ım hiçbir yere inilmiyor ya.
Lay
<laughs> Ne kadar daha tepe ağlayacağım ben. Ben alışık değilim böyle şeyler.
Abla buralar işte güvenli yerler. Buralara
Ya nesi güvenli kafamıza her yerden mum düşüyor.
bak hava temiz. Temiz hava içiyoruz burada.
Lıkır lıkır.
<laughs>
Ben bir oyuna nasıl başlarım?
Nasıl başlarsın abla?
Oy, oyunu başlat.
Bir oyuna bakarım oyun mu diye.
Spawn'ı beğenmedim. Kapat bir daha başla.
<laughs> Evet işte bu da senin challenge'ın gibi düşün bunu.
<laughs> Giriyorum ben.
Abla ben o evi yaptıysam bu sunucuyu <laughs> hiç edemem. Kusura bakma, ben o uğraştım.
Ya ama ev ama ama ev.
Şimdi arkadaşlar buraya güvenlik amaçlı bir şey yapmamız gerekiyor şu anda. Tabii ki de bunu odunla yapacağız. Evet odunla yapacağız şu an bunu. Evet arkadaşlar bu şekilde güvenlikle alakalı hiçbir problemimiz kalmayacak. Yani mükemmel bir otoyol yapıyorum şu anda buraya.
Ben gene ve
Oto, oto değil de sandal yol, tekne yol. Abla görüyor musun?
ya oraya ben köylü nasıl getireceğimizi biliyorum ya.
Bak mükemmel bir köprü yapmadım mı buraya ben?
Çok güzel oldu. Harika yani çok güvenli.
Yani görsel olarak e, o kadar güzel olmasa da yani gözlerimiz kana, kanıyor olsa da sonuç itibariyle işimizi görür.
İş bizi görür.
Seni de ben oradan görüyorum. Sen beni oradan görmüyor olabilirsin. Ben seni görüyorum.
Evet gayet net bir şekilde görünüyorsun.
<laughs> Ben de seni görüyorum. Hello.
Evet. Ay dürbünüm var. Harika. Bütün ekranımı kaplıyorsun şu an.
Evet kontrol etmesi biraz zor yakından. Evet, sen de benim ekranımdasın.
El salla.
E, e, el sallıyorum. Sen de salla.
Evet sallanıyormuş.
Sen de sallıyorsun.
<laughs>
<laughs>
Ay ne kadar yüksekteyiz ya. Çok korkunç. Ay ne güzel lavımız var.
Hiç sorma.
Lav farmı falan yaparız.
Lavımız var tabii. Hem de şey de getirdim. O dip dip yapanlar var ya böyle. Ama burada da lav havuzu varmış.
Bu nasıl bir şeydir ya?
Lava pit buldum.
Ne getirdim ya?
Lava pit, lava pit.
İnanılmaz büyük bir katkı. Lava pit ne demek ya?
Ya lava çukuru.
Lav çukuru.
Ya ama sen de İngilizce biliyorum diye geçiniyorsun ya ya.
Sen yapmak ister misin?
Ne? Neyi?
Lav farmı yapmak ister misin?
Evet. Video içerik çıksın. Geliyorum. <laughs> Videonun başlığı. Lav farmı yapıyorum. Evet. Bunu ben keşfettim. Benden önce kimse bilmiyordu. <laughs>
Cam, camla mı yapalım? Camla yapmaya gerek yok herhalde, değil mi?
Hiç fark etmez şu an. İstediğin her şeyle olur ben. Şimdi bana de ki sen bunu, bunu buraya koyacaksın. Şöyle olacak falan.
Ah, yanmayacak bir yere koy.
Mesela
Etrafında ahşap yok. Buradan buraya,
senin de bir şive kaydı farkında mısın? Nereye koyayım?
şuraya bir yere koy bence. Buraya.
Abla burası ama niye uçurumun kenarında yapıyorsun?
Manzara seviyor çocuk.
Tamam buraya koydum.
Bu üstündeki bloğa e, dripstone koyacağız.
Hı.
Ama tabii ondan önce üstüne bir üstüne iki tane kırık taş koy sen.
Tahta koysam?
En üsttekini bir tane blok geçici koy. Bir tane üstüne taş koy. Bunun taş olması lazım.
Ha taş mı olması lazım? Ama demedin ki sen.
Evet.
Taş olsa yetiyor değil mi? Cinsiyeti o kadar önemli değil.
Taş taş. Buraya dripstone o sarkan şey.
Evet. Tamamdır. Elimde bak bana girecek olanları toplamıştım. Pardon.
Ne? Oh, what the hell?
<laughs>
Şimdi bu taşın üzerine lav koyma. Tabii ki. <laughs> Şu an koyma.
Şu an koyarsak ölür muhtemelen. Ha şöyle mi yapacağız?
Ee, şöyle etrafını camla kapla.
Ha cam mı?
Sadece dört tane koy. Fazlalık harcama. Şu tahtanın bir sağına bir soluna bir buradan koy.
Ee, şöyle. Şöyle.
Tabii parkur hazırlamış olduğum için biraz zor konuyor.
Ya sıkıntı yok abla, biz alışkınız. Ben öldürsem de ölmüyorum zaten. Değişik bir şeyim var.
Şöyle buradan lavanızı atabilirsiniz. Farm hazırdır.
Ama lavım yok. Sen at hadi. Bu şerefi sana bırakıyorum.
Sandıktadır ya.
Ha.
Sandıkta değil mi? Nereye koymuştun sen? Bir yere koydun.
<laughs> Ölmeden alabilirsen.
Üstünü de kapatalım.
Şey <laughs> küçükken köye nasıl şey okula nasıl gidiyordun? <laughs> Babamın anısı var ya.
Yani gerçekten biz bunu burada, onu burada yaşıyoruz.
Evet, lavımız koyuldu. Bu üstteki taşı kırıyor, kırıyor muyuz? Yarım.
Yok onu kapatacağım ya. Sü- yanlışlıkla üstüne düşmeyelim diye.
Ha.
Nasıl yapacaksam onu da.
Ha.
<laughs> Bu kadar şeyimdir.
Evet. Bakın arkadaşlar dip dip dip.
Hı.
Şu an bunun içi doluyor. Şimdi bunun içi dolacak.
Sonra büyütürüz zamanla bunu istersen.
Bunun içi dolacak buradan buraya damlayacak, damlayacak, damlaya damlaya göl olacak. Bakın böyle hop.
Ama sınırsız lavımız var.
Tık.
Yakıtımız bu kadar.
Hop.
beş, altı. Ay zombik geliyor gene. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Zombik mi? Tospik, tospik.
dört, beş, altı.
Evet sayın seyirciler. on sekiz adet. Acaba bize yetecek miydi? Ama önce şurayı bir kapatalım. Buradan düşme ihtimalimiz daha yüksek. Tabii ki de yetmeyecek. Aa yetti lan. Hayret bir şey.
Hmm, gelemiyor.
Hayret bir şey yetti. Allah Allah ya. Artık güvenli bir noktamız var.
Güvenli nokta. Ne yapınca güvenli oldu? Neden güvenli değildi?
Çit koyunca. Bak gel. Ya ben bu işi yapıyorum galiba ya. Evet hem aydınlık sağlıyor buraya. Hem böyle geceleri ışık kaynağı hem de tip tip oluyor bak. Niye dolmadı hala bu? Ne zaman dolacak bu?
Ya o öyle kolay bir şey değil. İşte kaldırtacağız.
Abla çok güzel köprü olmadı mı ya? Allah aşkına burada yaşanır ya. Bak on numara yer oldu. Bak şimdi buranın...
Bir şey değil mi?
Şimdi sen burayı böyle görüyorsun. Videoda bunu böyle yukarıdan izleyecekler yani. Bak onu zaten yukarıda göstereceğim ben zaten.
Asma asma ev yapalım bunun altına.
Aa. Abla iskeletler var. Oksu. Abi bir sürü var.
Estağfurullah.
Gel yatalım. Buna böyle olmaz.
Yatalım.
Bunlar tehlikeli olmaya başladı.
Yatalım ben. Ben hemen yat.
Sen ne yaptın? Zor moda mı aldın bunu? Ne yaptın ya?
Zor moddadır. Lütfen zor modda olsun ya.
Ben yattım abla hadi.
Ay.
Sen benim arkadaşıma mı vurdun?
Ha, ben hallediyordum abla ya.
He? Ya tam zıplayarak geldim. Dur havamız bozulmasın.
Hayır ben kendimi koruyabilirim, tamam mı?
Tamam. Bugün lav farmı yaptığımıza göre artık ben çıkabilirim efendim.
Tamam. Sen videoyu attıysan ben sabah hallederim artık devamını. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı falan filan. Bir günün bittiğini burada öğrenmiş oldunuz. Evet, bir dahaki gün neler yapacağız? Ya ben seni YouTuber yapacağım ya. Bu olacak senden de.
Teşekkürler.
<laughs> Arda'yı da editör olarak tutarsın. Arda sana editlerini yapar.
Uuu. Efendim iyi geceler diliyorum.
İyi geceler.
Yani
Buralara ne build'ler yapacağız, ne evler. Ben bak o sör, o Ruh S M P evini buraya yapacağım aynısını. Bak görürsün.
ay yapma ya. Gerek.
<laughs> Yo yapacağım. O inat ettim.
Ben minik yerler severim.
Tamam.
Minik şeyler severim ya.
Tamamlayamadım abla, o ev bayağı bir sinirimi bozdu benim. Onu yapacağım buraya ben. Bak orada bana orada bana komplolar kuruldu.
Hayırlısı.
Orada mafyacılık oynadık ama burası benim köyüm. Burada benim dediğim olur.
Gerçi bir şey de yapamayacağım.
<laughs> Bak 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 nasıl ama etrafını çevirdim bu şekilde.
Güzel olmuş. Tamam, burası güzel.
Evet. Evet.
Çoğaltırız bunu, büyütürüz böyle e, bu tarafa doğru karşı dağa kadar kazanırız bize.
Tabii büyütebiliriz, şey yaparız. Burası üretim yeri, öbür tarafta tüketim yeri olur. Ama benim evimin yeri farklı.
Güzel olmuş.
E, evimin, ben evimi seviyorum abla. Orada o evi... Aa, <laughs> ne lan böyle bu? <laughs> Ne yapıyorsun lan sen burada manyak?
Yine göründü.
<laughs> Bir baktım kafa kafa bir tane kafa gördüm burada, ne oluyor dedim bir an.
Yine yakalandık ya. Abi kusura bakma ya.
Hüseyin abi yine yakalandık ya.
Yine yine yine. Yine.
Şimdi Nedim abi vardı, nerelerde acaba? Bak şimdi arkadaşlar yok olacak, izleyin.
Yok. <laughs> Zank.
Bakın. Aha gitti. Aha yok oldu.
Zank. Hadi iyi geceler.
Eee.